Sevgili dostlar merhabalar. Bugün sizlerle şimdiye kadar öğrendiğimiz, sizlerle paylaştığım birkaç bilgiyi bir araya getirerek bir şeyler çıkartmaya çalışalım. Bugün böyle bir senaryo oluşturacağız. Ama nasıl, neyle birleştireceğiz biliyor musunuz? Profil ve davranış analiziyle, birazcık astrolojiyle birleştirip günlük hayatımızda bunları biz nasıl kullanıyoruz, nasıl kullanırsak bize faydalı olur, bir onlar üzerine bir senaryolar kuralım. Şimdi şöyle bir şey farz ediyoruz arkadaşlar. Bir iş görüşmesine gitmişiz. Bu iş görüşmesi ancak şöyle bir iş görüşmesi olarak düşünelim. Üst düzey bir mülakatın, insan kaynaklarının alındığı, insan kaynaklarının olduğu, üst düzey bir mülakatın olduğu bir görüşmedeyiz. Şimdi görüşmede bu insan kaynaklarında da böyle heyetin arasında, bizi işe alacakların arasında da kimler var işte. Oranın işe almayla yetkili insan kaynakları müdürü olsun. İşte profil ve davranış analizlerinden anlayan bir uzman olmuş olsun. Belki bir astrolog olsun. Tamam mı? Hayatımızda biz senaryoyu biz kendimiz oluşturuyoruz. Astrolog olup olmadığını bilmiyorum ama profil davranış analiz uzmanlarının yurt dışında özellikle insan kaynakları biriminde personel alımında kullanıldığını biliyorum. Şimdi biz bunları bir birleştireceğiz ya. Günlük hayatımızda nasıl oluyor? Onun üzerine bir senaryo kuruyoruz. Şimdi heyet karşımızda oturuyor. Biz de iş görüşmesine giden kişileriz. Ve şimdi biz içeriye ilk girdiğimiz zaman heyetin izleniminde oluşturduğumuz izlenimimiz, yani birçok pozisyonda iş arıyorlar. Hem yönetici pozisyonda iş arıyorlar, hem ondan sonra hizmet alımı şeklinde iş arıyorlar. Aynı zamanda da diyelim ki başka bir alanlarda da iş arıyorlar. Tamam, farklı bir alanlarda iş alınacak. Biz hangi alan için başvurduğumuz önemliydi. Burada genel bir hatta bakıyoruz şimdi. Şimdi içeriye ilk girdik. Heyetin bizi gördüğü kısmı ne arkadaşlar? Auramı görüyor değil mi? Enerji alanımı görüyor. Daha hiçbir şey demedim. Adımı açmadım, sesimi duymadılar. Giyinişimden, kuşanışımdan profil analizcisi beni süzmeye başlıyor. İşte saçını nasıl toplamış, kıyafet ne giymiş, rengini ne seçmiş. Ondan sonra bir iş görüşmesi mülakata gelirken resmi boyutlarda olması gereken bazı standartlar var. Onlara uymuş mu, uymamış mı? Bu açıdan bir inceleme yapıyor. Zaten içeriye ilk girdiğimizde bir enerjiyle giriyoruz. Bu girdiğimiz enerji astrolojik bakış açısıyla bakacak olursak işte bu enerji ise bizim yükselen enerjimiz. Yani insanlar daha bize merhaba demeden önce hissettikleri enerji bu. Hani biz deriz ya, ilk izlenim yanıltıcı olabilir. Evet, izlenim yanıltıcı olabiliyor. Neden yanıltıcı olabiliyor? Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Şimdi notlar alındı, geçildi. Şimdi diyelim ki iş görüşmesiyle ilgili size soruları soran kişi sormaya başladı. İşte hoş geldiniz, bize biraz kendinizi tanıtır mısınız dedi. Orada kişi kendini tanıtmaya başladı. Kişi kendini tanıtmaya başladığı zaman işte orada güneşi konuşmaya başlıyor. Güneş de ne diyor biliyor musunuz? İşte ben özgüvenli miyim?
Birazcık işte içe kapanık mıyım? Kariyer odaklı mıyım? Bana bir iş verildiği zaman bunu ben nasıl halledebilirim? Kibir var mı? Egom var mı? İşte bunlarla ilgili özellikleri bakıyor. Profilci de buna bakıyor bir taraftan. Bunlar notlarını alıyorlar, ilerliyorlar. Diyelim ki farklı bir alana girdi. Mesela diyorlar ki biz sahada çalışacak bir personel arıyoruz diye size soru geldi. Sahanın koşullarını anlatıyor size. Siz orada şey düşünün, şöyle bir durdunuz, yukarıya baktınız, şöyle mi olur, böyle mi, hesapları yapmaya başladığınızda profilci notlarını almaya başlıyor. Diyor ki tamam, bu hesap yapmaya başladı, artı eksiği düşünmeye başladı, konfor alanından çıkmayabilir. Şimdi astroloji bakış açısıyla gelelim. Burada hangi gezegen giriyor? Hani daha öncekilerden de hatırlarsınız. İşte burada Mars devreye giriyor. Kişi sahada konfor alanından çıkıp o sahada çalışabilir mi? Mesela bizim alanımızda Allah korusun bir daha olmasın ama böyle deprem gibi şeyler olduğu zaman ilk başta burayı atlayan kişiler, tamam ben burada görev alırım diye gönüllü olan kişiler genelde Mars'ı güçlü olanlar ve rahatlıkla konfor alanından çıkabilecek. Evet nerede tamam iş hadi ben halledeyim şeklinde böyle sonunu falan hani düşünmeden direkt işe atlayıp işi yapmaya hevesli olanlar Mars'ı güçlü olan. Şimdi burada buna baktık. Şimdi bir taraftan da mesela diyelim ki sizi şeye düşünüyorlar. Müdürlük pozisyonu var da müdürlüğe düşünüyorlar. Şimdi müdürlüğe düşünürken profilcinin yaptığı analizlerin yanına şimdi profilci hangi tarza bakıyor biliyor musunuz? Beden dilini kullanabiliyor mu? Yani doğal bir karizmatik lider özelliği var mı? İnsanlar onun söylediğini yaparlar mı? Bunu da nereden profilci bakıyor? Birçok seçenekleri var, birçok doneleri var ama ben en genelini söyleyeceğim şimdi size. İletişim biçiminden ortaya çıkıyor, kendini ifade etme biçiminden ortaya çıkıyor. Kullandığı jestler, mimikler yerli yerinde mi? Ses tonu falan derken birçok şey işin içine giriyor. Şimdi astrolojik bakış açısıyla baktığın zaman burada senin dengeli bir şekilde yöneticilik yapabilir misin? Bir, senin özgüvenli duruşun vardı. Bak bu özgüvenli duruşun hani güneşle alakalıydı ya, özgüvenli duruşunu sen duygularınla da destekleyebiliyor musun? Yani senin dengeli mi duyguların? Bu ne demek olur? İş yerinde bir sürü olayla karşılaşacaksın. İşte biri farklı bir şey yapıyor, biri farklı bir şey yapıyor. Sen işin içine duygularını karıştırmadan, duygularını dengede tutacak bir şekilde birçok kişiyi idare edebiliyor musun? Bir taraftan da şuna bakılıyor. Net bir şekilde kendini ifade edebiliyor musun? Yani bazen yeri geldiğinde kestirip atabiliyor musun? Bir de buna bakılıyor. Şimdi burada ay da çok önemli. Neden önemli güneş kadar? Çünkü duygu dünyamız olduğu için ay, duygu, düşünce ve aynı zamanda da zihin yapımız. Bizim mantıklı insan dediğimiz insanı oluşturan yapı en temelinde aydan kaynaklanıyor. Sebebi de bu duygu, düşünce ve zihin yapımızı etkilediği için. Yani duygularını kontrol edebilen insan hayatını kontrol edebildiği için hayatın kontrolü kendi elinde oluyor. Aksi halde en ufak bir öfkelendiğinde hayatını ömür boyu cezasını çekebileceği bir işi yapmış olarak da bulabiliyor. Değil mi? Mesela trafikte falan karşılaşıyoruz böyle insanlara. Bir anda birbirlerine girebiliyorlar, boğazına yapışabiliyorlar. İşte bunlar ayı tam böyle dengeli, sağlıklı oturmuş olsalar bu şekilde birbirlerine girme durumları söz konusu olmaz. Şimdi yönetici pozisyon için de anladık değil mi? Hem güneşi iyi olacak, hem ayı dengede olacak, özgüveni, kariyeri yerindeyken bir taraftan da duygu dünyası, duyguları, zihin yapısıyla dengeli bir insan arıyoruz burada. Burada da bu şekilde oluştu. Peki diyelim ki bir hizmet alımı var. Örneğin çay ocağına birisi alınacak. Burada neye bakıyorlar arkadaşlar? Burada çok yüksek özgüvenli bir insan sizce çay ocağında çalıştırma gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Olmaz. Değil mi? Burada da hizmeti, işi nasıl yapabilir? Yani hizmete yatkın olan bir karakter bakılıyor. Şimdi hizmete yatkınlık bize nereden belli oluyor? Astrolojide birazcık Satürn'le alakalı, biraz hizmetle alakalı ama şimdi Satürn'e çok girmek istemiyorum çünkü Satürn aynı zamanda eli maşalı bir hoca şeklinde giriyor. Biraz karmaların oluşturduğu bir gezegende olduğu için hani güzel bir şekilde öğretir. Yani sonu güzel olur ama öğrenme aşamasında bayağı bir hırpalayarak öğretme biçimi olduğu için Satürn'ün ona çok girmek istemiyorum ama burada da şeye bakılacak. Neye bakılacak? Hizmet ehli olarak hizmete yatkın mı? Burada da yine duyguların dengeli olması. Yani zaten ayın her yerde dengeli olması çok önemli. İş hayatına girdiğinizde ilk başta bakılacak şey bu. Duygu dünyası dengeli mi? İkincisi iş dünyasında en önemli şeylerden birisi ne olacak? Güneşi, yani senin kariyerin, yani senin ruhunu temsil eden kısım. Özgüvenin, değil mi? Bu özgüven sağlıklı bir şekilde mi yerine oturmuş yoksa kibirli bir şekilde ben, ben, ben biliyorum ego şeklinde mi oturmuş? Bir buna bakmak gerekiyor. Bu şekilde, bu şekilde hayatımızda yerini alıyor. Bunlardan bahsedebiliriz. Şimdi Venüs falan iş yeriyle alakalı en çok nerede fark edilir Venüs mesela arkadaşlar? Siz bu insanlarla bir organizasyon yapmak istediniz, işte yemeğe çıkmak istediniz, keyif verici bir sanatsal faaliyete gitmek istediniz, sergiye gitmek istediniz. Orada kişinin Venüs'ü ortaya çıkar. İş ortamında Venüs çok fazla ortaya çıkmayabilir, göremeyebiliriz. Hatta bu birinci senaryomuz olsun, oldu mu arkadaşlar? Yani sizin de kafanıza böyle hani günlük hayattan şu nedir, bu nedir falan diye bir şeyler gelse bunları da yorumlarda paylaşalım. Üzerine konuşalım, olur mu? Belki bir sonraki videonun çekimi sizin söylediğiniz bir şeyler üzerine olabilir. Genel anlamda özetleyecek olursak içeri ben ilk girdim. Yükselenimle girdim. Profilci de benim beden dilime baktı. Giyinişime, kılığıma, kıyafetime, seçtiğim renklere, saçımı toplayış biçimine, ayağımı birbirinin üstüne atmama, sağa koymama, sola koymama baktı. Diyelim ki müdürlük pozisyonu için aldığımızda neyime baktı? Benim özgüvenime baktı. Özgüvenim, kariyerim neyle alakalıydı? Güneşimle alakalıydı. Güneşim bu sefer benim orada konuşmaya başladı. Çünkü kendimi ifade etmeye başladığımda artık güneşim de işin içine girmeye başlıyor. Çünkü işle ilgili bir pozisyondayız.
Daha derinlemesine, daha dengeli bir durum söz konusu olduğu zaman ise o zaman neydi? Ay devreye giriyor. Duygularla ilgili dengeye girdiği konularda. İşte bir sahada, alanda çalışmayla ilgili konularla ilgili Mars'ıma bakılıyor. Mars'ı güçlü yerleşmiş mi, güçlü yerleşmemiş mi? Yani kolaylıkla konfor alanından bu kişi çıkabiliyor mu, çıkamıyor mu? Ona bakılıyor ve bu alanı yönetebiliyor mu bu alanı? Hizmet sektörü olarak da işte dediğim gibi özgüveni çok yüksek olan birini alıp da bir çay ocağına koymak o kişi için de biraz zor. Çalışan kişi için de zor, çalıştıran kişiler için de zordur. Hani hem profil davranış analizinde hep şu kullanılır. Uygun işe, uygun pozisyona, uygun kişiyi yerleştirmek. Bunun için insan kaynakları çok çok önemli. Tabii ki daha haritanın bir bütünün olarak değerlendirmek gerekecek olursa işte daha böyle farklı pozisyonlar içinde farklı kombinasyonlara bakmak gerekiyor. Ben en genel anlamıyla olabilecek pozisyonlardan bahsetmeye çalıştım size arkadaşlar. Umarım birazcık böyle günlük hayatımızda uygulayış biçimimizi açıklayıcı olmuştur. Bu videolardan tabii ki bir yere bağlayacağım. Şimdilik bu kadar diyelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.